Arkadaşlar hemen şöyle başlayalım. 10. bölümden itibaren kolları ve sırt kısmının çalışmasını bırakacağım. Sadece iki ön bedenin çalışmasını anlatacağım sizlere. Arka sırayı zaten sizler rahatça örebiliyorsunuz. İlk 3 ilmeğimizi sağ şişimizin üzerine örmeden aldık. Bir tane ters ilmek örüyoruz. Devam ediyorum. Bir tane düz ilmek, bir tane ters ilmek, örmeden aldığım düz, bir tane ters, örmeden aldığım 3 tane düz ilmeğim. 1, 2, 3 ve hemen bir tane ters ilmeğim. Şimdi bu bir ters ilmeği ördükten sonra bakın ön patın hemen düz ilmeğe gelmeden evvel bir tane ters ilmek arttırıyorum. Bu aşamada bir tane ters ilmek. İpin yönünü düzeltiyorum. Bir tane Selanik ilmeği örüyorum. Şöyle bir tane Selanik, bir ters, düz ilmeğimi tekrardan Selanik ilmeği olarak örüyorum. Tekrar bir tane ters, bir tane Selanik ilmeği olarak örüyorum. Tekrar bir tane ters ilmeğim. Hemen şimdi buradaki arttırmamı bu sefer düz ilmek olarak yapıyorum. Modelin gelişine göre ayarlıyorum bunu. Bir tane düz ilmek. Şöyle göstermek istiyorum bakın düz ilmeklerimizi 1, 2, 3 ve 4 adet oldu. Şimdi sağ şişimin üzerine alıyorum. Bir tane düz ilmeğimi örüyorum. Ön bedenle kolu ayıran. Sol tarafına bir tane düz ilmek gizli arttırması yapıp örgüme devam ediyorum. Kol kısmındaki ilmeklerimizi örerek. Şöyle. Bütün ilmekleri düz ilmek olarak örüyorum. Dediğim gibi 10. bölümden itibaren kol ve arka bedenin ilmeklerini bu şekilde örmeyeceğim. Çünkü gerçekten çoğalacak. Bu arada ipim burada bitti. Bakın şöyle uzun bırakıyorum. Yani çok sıkı küçük bir ilmek bırakmıyorum. Buradaki ilmeğimi de hemen alırken aynı uzunlukta bırakmaya çalışıyorum. Şöyle ayarlıyorum ipimi. Ve buradaki iki iki ipi şöyle parmağımla tutuyorum bakın. Şimdi burada bir tane gizli arttırma yapacağım. Düz ilmek gizli arttırması. Buradaki iki ilmeği şöyle öne alıyorum.
Şurayı düzeltelim. İki ilmeği ördüm. Şimdi şöyle düzeltip şu konuma getirdim. Ayrıcı sağ tarafa aldım. Bir tane düz ilmek ördüm. Bir tane gizli arttırma yapıyorum. İpi hala tutuyorum görmüş olduğunuz gibi. Bir tane düz ilmek örüyorum ama örmeden evvel hemen şöyle ön tarafa alıyorum ki buradan yürüteceğim. Bir düz ördüm. Diğer düz ilmeğimi örerken bunu tekrardan alıyorum, şu şekilde tutuyorum, sağlamlaştırıyorum. İpim bitene kadar böyle normal ördüğüm ipin bir altından bir üstünden yürütüp ipi saklıyorum arkadaşlar. Böylece düğümüm oluşmuş olmuyor. Sonuncu kez yapalım. Evet. Şimdi bütün ilmeklerimi artık rahatlıkla düz ilmek olarak örebilirim. Bu türlü tekniklerde düğüm kullanmadığınız zaman örgünüzde doğal olarak <clears throat> potluk yapmayacaktır. Şöyle <clears throat> sırt kısmının ilmeklerini örüyorum. Sırt kısmının ilmekleri neredeyse bitmek üzere. Hemen bir tane gizli arttırmayla düz ilmek örüyorum. Ayraç sağ tarafa bir tane düz ilmek, sol tarafından bir tane gizli arttırmayla düz ilmek, tekrardan düz ilmeklerimizi örüp diğer ön bedene geçmiş oluyoruz. Şu şekilde.
Önce gizli arttırmamız düz ilmek, sonra ayraç, sonra bir tane düz ilmek ve ön bedendeyiz. Gizli arttırmamızı düz ilmek olarak yapıyoruz. Bir tane düz ilmek ördüm. Bir tane ters ilmeğim, bir tane Selanik ilmeğim. Bir ters, bir Selanik ilmeği, bir tane daha ters ve tekrardan bir tane Selanik ilmeği, bir ters ve 3 tane örmeden aldığım düz ilmek, bir tane ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, örmeden aldığım iki düz ve kenar ilmeğimle beraber bu sırayı da böylelikle noktalamış oluyoruz. Bakın, gizli arttırmalarımız şu şekilde gözüküyor. Şöyle diğer tarafı da gösterelim örgümüzün. Şu şekilde. Örgümüzün arkası da tertemiz. Bakın, herhangi bir dikiş falan olmadığı için şuradaki alanda ters ilmeğimizin zaten olan bölümünü kesip aldığımız zaman bakın şuradaki aşamada herhangi bir problem gözükmeyecek.